Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte en sevdiğiniz seriyi tekrardan çekiyorum. Discord'da bir duyuru attım, işte beni güldürebilecek videolar atın diye. Ama sizin attığınız videolar genelde güldürmüyor. Biraz komik atın oğlum, birazcık komik atın ya. Instagram adresimi şuraya koydum arkadaşlar. Beğenirseniz çok teşekkür ederim. Instagram adresimi beğenirseniz mi? Takip ederseniz çok sevinirim.
Suskunluğumu hafife alma. Konuşursam ağır gelir. Kaldıramazsın.
Sunucuda bir tane alan açtım. Herkes oraya beni güldürebileceği videoları attı. Bakalım kaç tane. Oha lan, bayağı video gelmiş. Ki Allah bilir yarısından fazlası da komik değildir. Hadi bakalım. İlk video bizim Afgan Atakan'dan gelmiş arkadaşlar.
Ya Satürn enerjisi günümü mahvediyor.
Bunu bildiğim için gülmedim.
Abazayım zaten, arvat da yok. Yoksa seni s**erim Necmi. İdare et kardeş, kurban olayım ya. Abazayım bugünlerde.
Bunun neresi komik oğlum? Bunu niye attınız?
Hayır, yakmadım kardeşim ya. Yakmadım. Yakmadım kardeşim.
Bu arada hani böyle kahkaha atma derecesindeki gülmeleri sayıyorum. Yani böyle sırıtmadır falan bunlar sayılmıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. 1980'ler gelecekte uçan arabalar olacak. 2020 tarihteki ilk çevrimiçi dövüş.
Bugün sizlerle cerrahi maskeden makinesi yap.
Hocam. Hocam.
Aç lan şu kapıyı.
Hey, sıçıyorum man.
Jesse, bu ne amına koyayım?
Sakin ol Mr. White.
Ne lan benim adım?
Sakin ol adamım.
Merhaba, ben Gustavo Fring ve 14 lira farkla ananı götten.
Komik değildi. Komik değildi. Kötü çıktığı fotoğraf paylaşılınca kızlar. Ne alaka? Ne alaka? Hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. Bu beni çok zorladı. Az daha da gülüyordum. Ya bu ne kanka ya?
Ben ne izliyorum ya? Bana niye saçma saçma editler atıyorsunuz? Nasılım babuş?
Nasılım babuş?
10 numara 5 yıl.
Harbi mi diyorsun?
Harbi.
Ayakkabılar nasıl, iyi mi çok mu faça?
Faça.
Kapat.
Kızlar yasakta dışarı çıkınca. Ben ve agalar çıkınca.
Okay, ananı sikeyim. Para in den Jeans, Muku macht den Beat und das ballert in den Streams.
Birader sen hayırdır? Bak sen!
Sen mışıl mışıl uyurken ben sabah 5'te kalkıp çalışıyorsam bana diyemezsin.
Lütfen. Lütfen artık komik şeyler atın lütfen. Yeter ya.
Te abortado asqueroso de mierda, busca. Te abortado asqueroso de mierda, búscate una pega luego, ya tenía 30 años y todavía no.
Acá de vieja culia, muérete. Estaba recontento porque había llegado el 18.
Ya bu ne koyayım ya? Bu ne ya? Aha.
Were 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 canet kebuka servane. Were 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 canet kebuka servane.
Komik değil.
Anamın.
Komik değil arkadaşlar. Şu shitpost atmayın ya. Bak, bu da shitpost'un, bunu da geç.
Evet, 35 metre efsane gol yedim. Aha. Hakimi. Hakim. Tamam. Werner. Allah'ım.
Ne? Ben bir daha Sese Gel abi izlemem arkadaşlar. Ben bir daha izlemem. Aşkım ayakların 38 numara değil mi? Ona göre sipariş vereceğim. Hayır 36,5, dur resmini atayım.
Vallahi çok sevindim. Vallahi. Allah çok heyecanlıyım. Tamam, yemin ediyorum. Heyecanlanma. Allah çok heyecanlıyım.
Buradan ayak severler varsa lütfen şu videodan çıksın gitsin ya. Ayak sevmek nedir ama?
Tamam, tamam, tamam. Kime yapasime. Afiyet olsun anneciğim.
Şu çocuğu da her yerde kullandılar ya, ben ne diyeyim ya gerçekten. Çocuk işçi gibi çalıştırıyorlar, üstünden para kazanıyorlar. Yine mi shitpost, yeter. Güzel geçiş yapmışlar ama.
Şöyle. Beni şaşırttın. Beni şaşırttın diyelim. Şöyle yapalım biraz da. Biraz hani duygularına doğru konuşalım Soraka'nın. Ya tövbe.
Hocam yani.
Şöyle.
Arkadaşlar bu akşam saat 9'da Ateşoğlu ile büyük yarışma 1 saat yarışma. 9'dan 10'a kadar devam ediyor arkadaşlar. Beni o kazanırsa ben saçımı keserim. Ben kazanırsa o bir karışık tuz, bir karışık da acı biber bardağa koyup siz suyla içiyor.
Niye kaşıyor kendini ya?
Hepinizi 2 göze, 4 göze, 6 göze, 9 göze, 10 göze, 20 göze, 100 göze arkadaşlar bekliyorum.
Hayır, bir de işin komik tarafı gerçekten gidip para gönderenler var. Dediğim muhabbet de şu: akşam yayın açacakmış. Yayında vs atacaklarmış. Kim daha fazla para alırsa o kazanıyormuş arkadaşlar. Ben de yapayım mı ya böyle bizimkilerle? <laughs> Bu ne? Gezegenin en iyi videosu.
Biraz kameraya yaklaştır oğlum çocuğu, o ne? Ananı amına sok.
Bunun tamamını izlersem video şey sarı dolar yer. Olmaz. Yerimi s**tin abi, ne yapıyorsun?
We want this. We love this. We need this. But this, <laughs> yeah, we don't need this.
As a member of the African American community, we would like to humbly decline your offer. Since you don't want your own race, maybe the Hispanics will take you instead. So sorry, you have been declined.
Thank you for the referral on that, but the Hispanic community, we're gonna have to pass on that. You could check the Asians though.
As a representative of the Asian community, after careful consideration, unfortunately, we cannot take her. She will also be banned from ever taking out Chinese again. Though, we will offer her up to the Indians.
After a not so thorough examination and as a member of the Indian community, we would also like to humbly deny this offer. Maybe the Egyptians would be interested.
Yeah, I'm sorry, but there's no way. Gotta pass this one back to the white boys.
Ben ne izledim lan?
Oo, biri mükemmel osurmuş.
Ya. Ya oğlum bu ne ya?
İyiydi, bu iyiydi.
Ender! Ender uyan Ender! Ender uyan! Ender uyan! Ender uyan! Aa, ne oluyor lan? Ağzına sıçayım Ender, sesler var aşağıda, çabuk.
Cuk diye oturması peki. Cuk diye oturması peki.
Sana soru soracağım. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Ya Allah'ım, Allah'ım kanka. Sen ne yapıyorsun?
Tamam, o zaman soruyorum. Başlıyorum. Burnun nerede?
Bu.
Peki gözün nerede?
Göz.
Peki kaşın nerede?
Beynin nerede? Yok.
Bütün erkekler bana yazıyor çünkü hepsi bana aşık.
Hepsinin Kurban Bayramı mübarek.
Ama ben hiçbirini sevmiyorum.
Bana ne amına koyayım?
Hepsi benim takipçim için peşimde.
Arkadaşlar tabiri caizse atacağınız videoları, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen bir dahakine gerçekten komik videolar atın ya. Ya şu videoda bir kere beni kahkaha attırtamadınız arkadaşlar. Bir de biraz sonra iki tane video çıkacak şurada. Onları da hemen bir tıklayıp gidebilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Sokaklar sakin, geceler karabasan. Ellerim titrer, kim bu ben, kim bu susan?